Şubat 2022 kataloğunda neler var? Buyurun birlikte resmi ürünlere birlikte inceleyelim. Dost tuzsuz topak tereyağı yarım kilosu 37,25. 22 Şubat BİM indirimlerinde Kerem Labne üçlü 180 gramlık paketi de 27,90. Tek süt tost peyniri 600 gramlık 35,25. Özkaleli zile pekmezi 300 gram 14,75. Marmara Birlik'ten siyah zeytinde 1400 gramı 37,25. Biliyorsunuz haberlerden de takip ediyorsunuz. KDV'de %8'den %1'e bir indirim oldu. Marketlerdeki fiyatlarda bir indirim gördünüz mü? Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen videonun altına yorumlarınızı paylaşın. Dost laktozsuz yoğurt 750 gramlık 10,90. Tattan ketçap ve mayonez var değerli dostlar. 650 gram ketçap, 560 gram da mayonezi 22,25. Tattan bir de mısır artı Meksika fasulyesi var. 400-410 gram toplam 18,50 fiyatı. Dost yarım yağlı yoğurt 5 kilogramlık kovasında 37,25. Mezzemarin sardalya ve istavrit yarım kilogramlık hazır temizlenmiş şekilde 17,50. Dost'un kefiri var arkadaşlar. Güzel bir ambalajda. Ben seviyorum böyle bu tarz motifleri. 1 litre 10 TL. 400 gramlık kültür mantarı. Bu sadece 22 Şubat'a özgü değil, sürekli satışta olan bir ürün. 8,30. Sesimin bozukluğundan dolayı kusura bakmayın. Biraz rahatsızım, o yüzden idare edin arkadaşlar. Nar ekşisi sosu Doğanay'dan 11,90 750 mililitre. Türk Şeker markasından biber salçası 690 gram 9,25. Herkes alışkın değil bu biber salçasına. Genelde domates tercih ediyorlar nedense. Sofra değirmen deniz tuzu çeşitleri zerdeçallı, sarımsaklı, barbekülü, böyle deniz tuzunun farklı aromaları da varmış. 12,90 ilk kez gördük. Efor Platinum siyah çay 1 kilogramlık özel seriymiş 30,50. Tirebolu fincan poşet çay 25 tane var içerisinde 8,75. Ve Greenwood meyveli kış çayı, tam böyle bu havaların çayı, aslında bundan olsa da içsem sesime böyle iyi de gelir sanki. 16,50 130 gram. Greenwood ıhlamur 50 gramlık 12,50. Herbie bitki çayı 20'li, farklı hani özellikleri oluyor bitki çayının. Bu rahatlama özellikle 13,90. Doğadan fonksiyonel bitki çayı 18'li, emziren anneler için regl dönemine özel ve güçlü hisset tarzında böyle 3 farklı özellikte olan 8,25. Lipton bitki çayı 20'li, ada çayı, yeşil çay, papatya, kayısı olmak üzere 7,25. Hünnap keçi boynuzu özü 640 gramlık cam kavanozunda 26,90. Seyidoğlu tahin de 1 kilosu 46,50. Bu arada geçmiş olsun dileklerinizi görüyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sizlerin enerjisi, morali ve dualarıyla daha da iyi olacağım. Kahve Dünyası fındık kreması %50 gibi bir fındık oranı var. 37,25 tabii de fiyatı.
Familia 3 katlı kağıt havlu 6 rulo var içerisinde 19.90. İlk gün reçel 380 gram 9.25, portakal ve karadut reçeli. Karadut reçeli falan çok güzel oluyor. Ve arkadaşlar Sek rulo kaymak 150 gram 15.25. Polonez hindi füme 200 gramlık 13.90. Maret dana kangal sucuk 200 gram 16.50. Sultan pastırma, bu arkadaşlar çemeni sıyrılmış. Hani çemen iyi, hoş, güzel, biraz böyle kokusu oluyor ya, o yüzden çemeni sıyrılmış oluyor. 20.25. Resmi katalogdan gerçek ürünleri izliyorsunuz. YouTube'da bir sürü indirim kampanyaya dair tarihler, ürünler var. Biz sadece resmi katalogdan gerçekleri sizlere haber veriyoruz. Eker Gurme sütlü tatlı çeşitleri 5.50. CP Piliç Tenders acılı ve acısız olmak üzere 14.75 tane fiyatı. Lezita piliç kasap köfte 700 gramlık 21.25. Bu arada lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Emeğimize destek için çok çok sağ olun değerli arkadaşlar. Doğadan probiyotikli yeşil çay 14 tane var içerisinde 11.90. Berk Jumbo demlik poşet siyah çay 40'lı arkadaşlar 12.90. Mixim kalp şeklinde tereyağlı kurabiye 280 gram 16.50. Ve Biscolata Mood, bu da 10.90. Dankek meyveli kek var 200 gram 9.25. Cupido yaprak buğday ve mısır gevreği 1 kilogramlık, içinde de oyuncak sürprizi varmış 27.90. Kelis Anadolu meyveleri müsli 275 gram 12.90. Pek gurme mantı 400 gram 15.75. Beşler bir doyum dana dürüm döner, bu da yine aç ısıt dondurulmuş bir ürün 11.90. Süper Fresh'ten ince hamurlu pizza var dörtlü paketinde 24.90. Sek protein süt 330 ml kakaolu şekilde 9.25. Yine Sek protein süt Hindistan cevizi 9.25. Süper Fresh pizza tost var. Bu da çikolatalı ve cheddarlı. Çikolatalı tost da ilk defa gördüm. 13.75. Ve arkadaşlar bakıyoruz. Başka neler var? Sek Quark meyveli yoğurt 140 gram 7.25. Pek elmalı rulo börek. Bu markayı da ilk defa görüyoruz herhalde BİM mağazalarında 13.75 yarım kilo. Simbat Jumbo Antep fıstığı 300 gramlık 41.90. Simbat çıtır kaplamalı cips fıstık var. Bu da arkadaşlar biri baharatlı biri soğan ekşi kremalı 6.40.
Simbat tuzlu kavrulmuş fındık 400 gram 29,90. Sek sıcak çikolata 500 mililitrelik 12,90. Çaylı Selanik gevreği, bu da bazen pastanelerde filan satılıyor hatırlarsanız, 125 gram 13,90. Lupo portakallı bitter çikolata kaplı sandviç kek var 8,75. Buono çikolata bombası 35 gram sıcak çikolata bombasıymış. Bu da yine yeni bir ürün 11,90. Buono Gusto çikolata kaplı bademli draje var 60 gramlık 9,25. Rocher Patiswiss Antep fıstıklı çikolata 13,90. Patito patates cipsi de 200 gram iki farklı lezzetiyle 7,90. Patito tuzlu ve karamelli karışık kaşık cipsmiş hatta 90 gram 6,40. Parti mısır cipsi 130 gram chialı ve acı biberli 5,25. Wafer Master kremalı ince gofret var. Normalde kalın oluyordu. Bunlar biraz daha ince, böyle rahat atıştırılması için 12,90 200 gramlık. Buono Beyoğlu çikolatası 30 gram %30 fındık oranı. Beyoğlu çikolatasını bilirsiniz. Böyle fındıkları bütün bütündür. Bol fındıklıdır. 3,50. Patiswiss Antep fıstıklı kurutulmuş çilek draje var arkadaşlar. Bu da yine sadece BİM mağazalarına özel. Antep fıstığı var. İçinde de kurutulmuş çileği var. Bu da yine 80 gramlık 15,75. 22 Şubat 2022 bim aktüel ürünlerini resmi katalogdan sizlere dilimiz döndüğünce sunmaya çalıştık. Dediğim gibi biraz rahatsızdım. Kusura bakmayın. Ses böyle biraz bozuk geliyor. Acil şifalar dilekleriniz için de çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.